Tamam durun şimdi. Hamile. Hamile mamile değilim arkadaşlar. Bak su. Durun buradan bana insanlar istek atsın bakalım. Çançi çon kızlar gelsin. Çançi çon kızlar gelmesin lütfen. Korona var. Bakalım kimler var. Kim gelecek acaba? Arkadaşlar çok merak ediyor musunuz? Ben hiç merak ediyorum. Hadi ya, birisi yok mu? Kim lan? Ben almadım.
Hi.
Kezban Erkan.
What?
Aferin çocuk. Where are you from?
Jordan.
Jordan nere?
يا أردن أردن أردن.
What? Ürdün.
خذ خلص.
E Jordan dedi. Michael Jordan.
Jordan أردن.
Ha aynen. Tamam. Kendine iyi bak.
Bye.
Manyak bir tane karı geldi az önce. Yanında bir tane piercing vardı. Attım onu, attım. Nerelisin diyorum. Michael Jordan diyor.
James Bond sıfır sıfır yedi.
James Funk. James Tark. James Tank. Oo dayımın oğlu James Bond gibisin. Abi bana istek attın. Git sen.
Ben şimdi burada yayın açtığım zaman şarjı nereye takacağım?
Şarjı takamayacaksın çünkü şarjı takma yeri yok. Ama bir bana istek atıyor. Ya aynı kişi. Bak bak kola gönderiyor, görüyor musun, kahve?
Ne oğlum çok
Az önce Maşa bir diye bir şey gönderdi.
görmediğim şeyler göster bana hediye olarak.
Duydun duydun. Kral duydun bak benim rezil rüsva ediyorsun bunlara ya.
Kaç dakika oldu sen açalı?
O meyime bir şey mi girdi benim? Bu ne oğlum?
Bakayım kaç dakika olmuş sen açalı. Hemen Hasikome'ye bakıyorum.
on dakika olmuş.
Cellat otuz beş bin beş yüz altı.
Ama benim meyime ne oldu? Neyse. Ee, kim? Ayda hoş geldin.
yirmi üç dakika olmuş.
Ayda aldım takibe.
yirmi üç dakika olmuş.
Aa Bartu da geldi mi? Bartu hediye at. Bartu hediye at göreyim. Özlem teşekkürler. Ee, burada arkadaşlar artı işareti var. Buradaki artı işaretine tıklayınca isminiz ekranımda kocaman mavi yazılarla gözüküyor. Gözükmüyor diyen yalan söylemiş oluyor.
Attı. The Bartu.
Gözüküyor çünkü. Dur lan dur dur tıklayamıyoruz çocuğa. Bartu okey to. Tamam arkadaşlar. Ama celloş demeyin. Ya bir dur. Arkadaşlar istek atıp duruyorlar bana. Ne var lan ne var?
Ya bir dur. Arkadaşlar istek atıp duruyorlar bana. Ne var lan, ne var? Gel.
Merhabalar.
Pacini, Semaver benimle yayına katılmak istedi.
Semaver iki demlik çalıyor.
İki demlik çay ver abi be. Ya kimi alacağım ben? Ya ben kimi alacağım harbiden? Ay ben kafayı mı yiyeyim? Ay ben kafayı koparacağım. Hanifi teşekkür ederim. Gelato Altıcık teşekkürler.
Ben o zaman burada şarjı takamayacağım için şimdi telefonu şarjı bırakayım, sen yayını kapatınca ben yayın açayım.
Tamam.
Çok
Ya da şey yapalım şimdi, sen niye açmıyorsun yan odada falan?
Hı?
Şuradaki odada aç.
Ben açtım şimdi, ne güzel yayınım bin beş yüz oldu da iki dakikada yayın açtım beş yüze düştü.
<laughs> Yayın canavarıyım. Bir ilk istek atan alacağım arkadaşlar. Bu arada saçım biraz yapamadım. Kusura bakmayın. Ya da bakın. <laughs> Yanlışlıkla Türk birisi bana istek gönder. Ha reddetti. Sen kim bokum? Hanifi teşekkür ediyorum. İlke Diş Kliniği teşekkürler. Asa hediyesi için diş kliniği var. Bir unicorn bekliyoruz. Ya ben kimi alacağım? Yok mu Arap marap? Maymun maymun bu kim lan? Mamun Mamun beş yüz elli üç. Allah aşkına gel. Maymun. Adamın ismi Mamun. Gelsene Mamun. Mamun gelmiyor. Arkadaşlar çok komik bir adam vardı, alamadım. Batu geldi, gördüm, takip ettim. Kim alacağım ben? Aha Sultan Sat yüz üç beş. Ya bu da benim. Bu Arapların benimle derdi ne? Hanifi teşekkür ederim Asa için. Bu, bu, oh, oh, bu Arap da beni kabul etmedi. Arap. Arap. Sen içme bokunu çıkarıyorsun. Ya Arap bana istek at. Ya. <laughs> Duygu Suyel. Bu dansıma kaç like? Neyse bu kadar yeter eğlence. Çok eğlendim. Ee, Sultan Sad diye bir adam var. O bana istek attı. Şimdi ben ona attım. O kabul etmiyor.
متابع.
Amin.
Hello.
Hello.
How are you, bro?
Bro sen çok enerjiksin. Diş tellerine kurban. Where are you from?
From Saudi Arabia. And you?
Anladım anladım. Arap, Arap.
Arabistan.
Yeah, Arabia. Vay. Siz yemeği böyle elle yiyorsunuz.
Wow.
Eat, eat. Ee, pilav, rice. Böyle yiyorsunuz siz.
Okay. Where are you from?
Turkey. Şimdi bak nasıl şaşıracak.
Wow. Welcome, welcome, my friend.
Ya biz kebapları çatalla kaşıkla yiyoruz. <laughs>
Ah, you speak English?
Arap. I know Arabic.
Yes, عربي.
Konuşayım mı? I speak, speak. Speak Arabic.
You تتكلم
Yeah. Amin. Ne? What?
تتكلم السلام عليكم.
Aleyküm selam.
Wow wow.
Niye şaşırdım bunu? Her gün ben babama söylüyorum, babam.
كيف حالك؟
Esselamun aleyküm.
How are you?
Esselamun aleyküm.
عليكم السلام.
Wow!
Wow! Oh my God!
Wow, nasıl söyledi? Selam aleyküm selam. Ee,
What's your name?
Deniz Cellat.
What's your name?
Cellat.
جلاد. Oh my God, جلاد.
Cappuccino. Sen çok enerjik bir Arapsın. Şimdi beni dinle. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ehed, Allahu samet, lem yelit ve lem...
بسم الله الرحمن. Wow.
Yes! Dostum işte bu dinle.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
Woo! Nice, nice.
Wow, dostum. Gitsin üç harfler. Kuleyzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cenneti ven nas.
Okay. Wow, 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 wow.
Sakachino. Buradan Arap.
Oh my God. Oh my God. Oh my. Listen, listen. I need uh, one minute, one minute. See, see, listen, listen, listen this one. Listen this one.
İnşallah aleyhine tilki açmaz.
Arabic music.
Yes, yes. Bella bella şey.
Okay.
Ee, neydi Arap müzik?
Arabic music.
Okey.
Listen and see my dance. Okay.
Yeni.
Like this.
Böyle yap, böyle.
Ah.
Yap yap. You, you yap. My hareket hareket. Yap böyle yap. Böyle yap.
Okay. What?
No no. Aç aç. Open open.
Okay. Okay. Hey.
Oğlum adam Slenderman gibi. Upuzun.
Hello.
İki buçuk metre.
Hey. Hello. What? Hey.
Hey.
Hey! O adam bayıldı. Hey! Sava Chico. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Please, please. Bir daha böyle. Bir daha, bir daha. Kalk, kalk, kalk.
Yalla.
Kalk hadi.
Go.
Hadi oyna hadi. Adamım benim. Adamım işte bu. İşte istediğim. Good.
Wow.
Wow! Arap yeter, bokunu çıkarıyorsun. Oğlum Kürtlerde de var. Arap yeter, bokunu çıkarıyorsun. Okay. Thank you brother.
Listen, listen.
Thank you.
The last one, Turkish music. I know how dance.
Wow!
Yes.
İnşallah Aleyna Tilki açmazsın. Gönder. Usta böyle böyle yapıyor böyle. Korkuttum. Korktum ben.
Listen, listen and see.
Bak.
Woo!
<laughs> Kalk kalk. Kalk oyna böyle oyna.
Ah, you know?
Yes yes. Yes yes. Allah aşkına oyna. Ne yapacak acaba? Baba baba. Yes yes. Hızlı hızlı usta.
Başka, başka.
Başla başla. Tamam Arap, teşekkür ediyorum. Thank you.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, teşekkür ederim. Arabic translate please. Şükran.
Şükran جزيلا.
I know, I know. Şükran, şükran. Araplar geliyor, araba atıyor. Sport car atıyorlar. Şükran diyorum.
What the for uh, Gardishin alarm?
What?
Gardishin alarm. Or alarm Gardishin.
Alaram kardeşin. Alaram ne diyor bu? Alaram. No, I don't know.
I think uh, thank you so much.
Ha, thank you so much. Ha, teşekkür ederim.
In Turkey. What?
Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Translate Turkish.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nice to meet you. Nice to meet you, bro.
Şükran, şükran. Thank you.
Thank you.
Thank you.